hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Ölümleri durdurun. 13 Nisan, 13 Nisan çarşamba günü Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan iki haftalık kısmi kapanma, bir Mart'tan bu yana uygulanan kontrolsüz normalleşememe halinin nedenli başarısız olduğunun ifadesidir. Yeni kısıtlamalar adı altında alınan önlemler de iktidarın pandemi sürecine dönük bilim dışı bir anlayışın ürünüdür. Alındığı söylenen önlemler ölümleri durdurmayacak sağlık çalışanlarının karşılaştığı zorlu koşulları değiştirmeyecektir. Pandemi yoksulları ve işçileri vurmaktadır. Her gün bir uçak dolusu yurttaşımızı toprağa veriyoruz. Her gün yurttaşların on binlercesini hasta eden pandemiyle ve pandeminin kötü yönetimiyle karşı karşıyayız. İktidar, bilimin, meslek örgütlerinin sesine kulağını tıkamakta, sermayenin çıkarlarına uygun kararları uygulamaktadır. Bu tedbirler paketi halkı oyalama paketidir. Yaşadıklarımız Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi romanındaki gibi her şeyin herkesin gözü önünde olmasını andırıyor. Böyle olacağını başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere bütün yönetenler biliyordu. Ancak tüm uyarılarımıza rağmen gereken önlemleri almak yerine tabloyu seyretmekle yetindiler. Baştan beri yaptıkları gibi hala salgını yönetmek yerine algıyı yönetmeye çalışıyorlar. Aşı umudu tacirliği yaparak insanları oyalıyorlar. Mızrap çuvala sığmayınca da maske, mesafe, hijyen tekerlemesiyle suçu vatandaşa atıyorlar. Bir yıldır her zaman olduğu gibi mesleğimizin ve meslek örgütümüzün üzerimize yüklediği sorumlulukla söylenmeyeni söylemeye, görünmeyeni görünür kılmaya çalıştık. Halk sağlığını önceleyen bilimsel bilgiler ışığında salgının ilk günden itibaren Sağlık Bakanlığı ile görüşmeler talep ettik. Randevu taleplerimize yanıt gelmedi. 50 metreye varan yazılar yazdık, cevap alamadım. Medya aracılığıyla uyarlar uyardık, yapılması gerekenleri söyledik ama duyulmadık. Bugün buradayız çünkü duymama, görmeme şansınız yok. Bugün buradayız çünkü ölümleri görmeye tahammülümüz kalmadı. Meslektaşlarımızın, çalışanlarımızın tükendiğini tanıklık etmeye tahammülümüz kalmadı. Bugün geldiğimiz noktada eksik, yanlış, tutarsız politikalar başarısız salgın yönetimi neticesinde kontrol altına alınamayan COVID-19 pandemisi üçüncü ve en büyük pikini yapmaktadır. Günlük vefat sayıları 60 bine dayandı. Can kayıpları gerçek rakamların ancak üçte birini yansıtan resmi rakamlarda bile 250'yi aşmıştır. Hastanelerimiz COVID-19 hastalarıyla doldu. Yeni açılan servisler dahi ihtiyaç karşılamaya yetmiyor. Yoğun bakımlarda yer bulunamıyor. Her gün çaresizlik içinde yeni ölümlere tanıklık etmekten tükeniyoruz. Bu tablodan sadece COVID-19 hastaları değil, COVID-19 dışı hastalarımız da mağdur oluyor. Erteleme ve sağlık sorunları için gereken hizmete ulaşamıyorlar. Yeter, bin defa yeter diyoruz. Bu kabusu hep birlikte durduralım. Türk Tabipler Birliği olarak bugün bu saatte sağlık çalışanları olarak iktidarı uyarmak, topluma çağrıda bulunmak için yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Ölümleri durdurun diye haykırmak için Ankara'da ulus meydanındayız ve Türkiye'nin bütün illerinde de sağlık müdürlükleri önündeyiz. İktidarı bir kere daha uyarıyoruz. Geç kaldınız, önlenebilir ölümleri önlemediniz. Her gün yüzlerce insanımızı kaybettiğimiz son durumda acil adımlar atılmalıdır. Mevcut sağlık politikalarının başarısız olduğu artık kabul edilmeli. Sağlığa bütüncül bakan toplum ve sağlık örgütlerinin katılımıyla dayanışma içerisinde yeni bir sağlık sistemi kurulmalıdır. Pandemi ile mücadele derhal geniş katılımlı yerel pandemi kurullarına devredilmelidir. Bu kurullara yerel yönetimler, sağlık, emek ve meslek örgütleri ve toplum dahil edilmelidir. Bilimsel kriterlere uygun filyasyon çalışmalarına hızla başlanıp salgının ilk kaynağına ulaşılmalı, bireyler hastalanmadan veya hastaneye gelmeden gerekli adımlar atılmalıdır. Çalışanlar sosyal ve ekonomik hiçbir kayba uğratılmadan, AVM, fabrika, lokanta, atölye, şantiye gibi kalabalık ve kapalı alanlar derhal kapatılmalıdır. En az 14 gün, tercihen 28 gün, zorunlu üretim alanları dışında, çalışanlar hiçbir şekilde mağdur edilmeden çatlar durdurulmalıdır zorunlu üretim alanlarında çalışanlar için iş yerine ulaşmada ve iş yerlerinde fiziksel önlemler alınmalı, dönüşümlü çalışma modelleriyle çalışma ortamlarında bulunanların sayısı azaltılmalıdır. Uluslararası dolaşım en aza indirgenmeli ve yalnızca, yalnızca çok gerekli şartlarda olmalı, yurtdışı seyahatlerinde 14 gün karantina uygulanmalıdır. Aşılamada hedef toplumsal bağışlık olmalıdır. Etkili bir aşılama programı uygulanmalıdır. Aşı temini ile ilgili süreç şeffaf bir biçimde kamuoyuyla paylaşılmalı, toplumun önüne net bir aşı takvimi konulmalıdır. Mevcut durumda hızlı aşılama salgınla mücadelenin en önemli parçasıdır. Aşıda patenti ortadan kaldıracak uluslararası adımlar atılmalıdır. Sağlık çalışanlarının mevcut pandeminin yükü yetmezmiş gibi iktidarın vurdum duymazlığıyla daha da tükendiği görülmelidir. Covid-19'un meslek hastalığı kabul edilmesi gibi basit bir adımın bile atılmaması halen bir ayıp olarak ortada durmaktadır. Halen atanmayı bekleyen ve KHK ile gerekçe gösteremeden ihraç edilmiş tüm sağlık çalışanları hızla salgınla mücadelede yerini almalıdır. Sağlık çalışanları artık dinlenebilmelidir. Bilim insanlarına çağrımızdır. Verilerin kamuoyuyla paylaşılmadığı, bağımsız bilimsel çalışmaların engellendiği şartlarda sınırlı sayıda da olsa evdeki mevcut veriler ile ülkenin, bölgelerin risk gruplarının özgün durumlarının gösterilmesi gerekir. Bilim insanları yayın üretme konusunda bakanlığın çizdiği çerçevenin dışına çıkmalıdır. TTB bilimsel sorumluluğu almaya hazırdır. Topluma çağrımızdır. Sosyal haklarımızın korunması, temel gıda, su, ısınma, barınma, temizlik ihtiyaçlarımızın karşılanması salgınla mücadelede iktidarın görevidir temiz hava, güneş ve fiziksel hareketliliğinizi sağlayacak alanlar ve düzenlemeler organize etmek yine iktidarın sorumluluğundadır. Ekonomik çıkarlar için sağlığımızı içe atarak çalıştırdığımız iş yeri ortamlarına gitmemeyi talep etmek en doğal sağlık hakkı talebimizdir. Hareketliliği azaltıp bulaşı önlememiz için ekonomik destek, zamanda aşılanma, şeffaf bilgi edinme yurttaşlık haklarımızdır. Uygu, uyarlarımıza rağmen yanlış sağlık politikalarında ısrar edilmesi sosyal bir cinayettir. Toplumun ve sağlık çalışanlarının canını ve sağlığını riske atan vurdun duymazlığına daha fazla tahammülümüz kalmamıştır. Siyasi ve ekonomik çıkarları değil, insanı önceleyin. Artık tükendik, söylenecek sözümüzü tükettik, çığlığımızla buradayız. Bu çığlık hepimizin. Kamuoyuna ve basına saygıyla duyururuz.